Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Khalifa, tell us how he
Şeyhimizin halifesi bizlere Şeyh Efendi'yle nasıl tanıştığını anlatabilir mi?
How I met Sheikh?
Bismillahirrahmanirrahim.
Well,
Şeyh Efendi'yle nasıl tanıştım bu dünyada?
yeah, I can speak a little.
Evet, biraz konuşabilirim ondan.
About thirteen years ago.
on üç yıl kadar önce,
Or more.
belki ondan daha eski,
sixteen years ago. nineteen
ne zamandı?
ninety-eight.
bin dokuz yüz doksan sekizde Şeyh Efendi ile tanıştım fiziki olarak bu dünyada.
Spiritually,
Ee, maneviyat olarak o her zaman benim şeyhimdi.
has always been my sheikh. We separated from
Biz ondan ayrıldık, o bizden hiç ayrılmadı.
he was
Manevi olarak her zaman oradaydı, her zaman oradadır. Doğduğumuzda da oradaydı.
growing up.
Büyüdüğümüzde de yanımızdaydı. Çünkü oradaydı.
Was our sheikh.
O bizim şeyhimizdi.
The day of Kalubala.
Kalübela'dan beri, sözlerin verildiği günden beri Allah bize o soruyu sorduğunda ben Rabbiniz değil miyim dediğinde o onun yüzünden, o söyledi bize.
Lord,
O, o bize evet öylesin ya Rabbi dedirtti.
that is one of the realities.
Bu
They think Sheikh.
gerçeklerden birisi de budur ki insanlar anlamıyorlar. Şeyhin senin seçtiğin biri olduğunu zannediyorlar. Diyorlar ki ben bu hoşuma gitti, bu şey hoşuma gitmedi diyorlar.
So,
Demek ki Şeyh Efendi ile tanıştım.
Sheikh,
Elhamdülillah. Okulumun son yılında, mezuniyet yılımda, ondan önce de yıllarca şeyh aradım.
finally I met him,
En sonunda onunla tanıştım.
and I knew my life changed.
Ve, ve biliyordum ki hayatım tamamen değişecekti.
I was not under any illusion of
Hiçbir hayal dünyasının etkisinde değildim. Düşünmüyordum o ben beyat alırım ve ama hayatımı da yaşarım, dengeleyebilirim demiyordum.
Bayat, other people
Belki başkaları için farklıdır ama benim için
direction of this dunya was
beni bu dünyanın ittiği yön, yöne bakarak dedim ki bir, bir karar vermek zorundaydım.
I asked Allah
Ve Allah'tan yardım istedim.
that time I was
O vakit bir şeyhi takip etmiyordum.
asked Allah to help me
Allah'tan yardım etmesini istedim.
in a sincere decision.
Ve samimi bir niyet ettim.
I didn't think that Decision.
Ama düşünmedim ki bu, bu kararı kendi kendime verdiğim bu kararı kendim taşıyabileceğimi zannetmedim.
Without strength and I was able to
Şeyh Efendi ile tanıştım ve
I had never known anyone who loves Allah and His Prophet
hiç öyle Allah'ı ve Peygamberi her şeyden çok seven başka hiç kimseyle tanışmadım. İslam'ı bu kadar seven.
so many different kinds of people.
Pek çok değişik insanlarla, pek çok değişik dinden insanlarla, bir şeyhlerle de tanıştım ama bu şekilde bir yakınlık, bu çeşit bir kesinlik, bu çeşit bir aşk sahip olan birisiyle tanışmadım.
The kind of humbleness,
Ve onun sahip olduğu mütevazilik ve o,
kind of softness, the kind of
o yumuşaklık, o bütün bir kuvveti ondan başka kimse de daha önce görmemiştim.
my life was going to change.
Ve biliyordum ki hayatım değişecekti.
Okay, we'll see what
Ve dedim ki bir şey değil, bakalım ne olacağını göreceğiz dedim kendime.
months turned to years,
Aylar yıllara döndü ve yıllar daha yıllar geçti ve farkına varmadan belirli kararlar verdim ve hayatımı bu yönde, bu yöne doğru taşıdım.
more decision. Bullshit can do that.
Ve sadece bir mürşit bunu size yapabilir. Kalbinizi çevirebilir.
Do that with books.
Bunu kitaplarla yapamazsın.
You cannot do that with thinking.
Düşünerek, tek başına düşünerek de yapamazsın.
Someone is a direct descendant.
Birisine ihtiyacın var ki o, o Peygamber Efendimizin manevi öğretilerini e, direkt varislerinden birisi ne ihtiyacın var?
Two or three. I think this shape,
Bir şey. Ki bazılarının dediği gibi ben birçok şeyhten beyat aldım diyorlar. Öyle değil.
one.
Bir tek şeyh. Sadece birini takip et.
Oh, okay, I follow everyone.
Herkes diyor ki ben Şeyh Mevlana'yı takip ediyorum diyor.
How many times you speak to him?
Kaç kere onunla konuştun?
Oh, he always speaks to me.
O her zaman bana konuşuyor diyorlar.
Follow
Evet doğru. O yüzden sen e, o hayal dünyasından çıkamıyorsun.
one to represent it.
Birisini birisini gö birisini gönder sana,
None of the Sahaba said, we don't need to by Hazrat Abu Bakr.
yaşayan birisini. Hiç, hiçbir ashab-ı kiram demedi ki biz Ebu Bekir'den beyat alma ihtiyacımız yok demediler. Hayır, onlar Hazreti Ebu Bekir'den beyat aldılar.
The fitna that continued.
O günden beri o fitne devam ediyor.
By Hazrat
Çünkü belirli kişiler onlar beyat almak istemedi Hazreti Ebu Bekir'den, Hazreti Ömer ya da Osman'dan.
Demek ki yaşayan bir e, halifesi olmalı.
That living representative
Ki o yaşayan halifesi onun hayatımı etkiledi, kalbimi etkiledi.
loved Islam.
Çünkü o İslam'ı sevdi.
People look for
Pek çokları sufizmi arıyor, sufiliği arıyor.
yeah, but it is still very far away from the reality.
Ama hala gerçekten hala çok uzaklar. Gerçek bundan çok daha çok daha ilginçtir, çok daha derindir, çok daha tamamlanmıştır.
Translation of translation.
O tercümelerin tercümesini oku, o kitapları okuma, okuduğundan daha farklıdır.
Tasawwuf is a living tradition.
Çünkü tasavvuf yaşanan bir yaşanan bir gelenektir.
The museum,
Yaşayan bir gelenektir. Bir müzedeki bir parça değildir.
alive,
Canlı olmak zorundadır. Taze ve canlı.
and giving life to
Ve insanlara hayat vermelidir ki, bütün yaştan olan, her zamanda olan insanlara.
like that.
Şeyh Efendi ile tanıştım ve o günden beri geriye dönüp bakmadım elhamdülillah.
May Allah subhanahu wa ta'ala
Allah subhanahu teala ona daha çok rahmet göndersin, makamını daima yükselsin.
send more support.
Ki o da bize desteğini göndersin inşallah.
May Allah.
Allah bizi bağışlasın. Selamun Aleyküm ve Rahmetullah.